Normalde yaşam simülasyonu deyince aklımıza ilk gelen oyun serisi Sims'tir ve yaş cinsiyet fark etmeksizin çoğumuz Sims oyunlarından en az birini oynamışızdır. İlk oyun hayatımıza girdiğinden beri hala oynanmaya devam eden bu oyun serisinin geliştiricisi Maxis de yıllardır güçlü bir rakibi olmadığından dolayı gayet rahattı. Ve Sims dördün iki bin on dörtte çıkışından sonra tam on bir yıldır yeni bir oyunla karşımıza gelmedi. Satışlara güvendi ve önümüze yeni D L C paketleri sunmaya da devam etti. Hala da devam ediyor. Ama artık şu an inceleyeceğim oyun ve daha niceleri rakip olmak için yolda ve bu konuda oyun sektöründe bir şeyleri değiştirmekte kararlılar ve potansiyelleri de çok yüksek. Benim inceleyeceğim bu oyunda inzoi. inzoi geçtiğimiz yılki sızıntılarıyla ve oyunda yapabileceğimiz şeylerin az buz bize açıklanması ve sosyal medyada gösterilmesiyle bu türe ilgisi olmayan oyuncuların bile dudağını uçuklattı. Benim de dahil. Ve oyunun hem play testi için hem de erken erişim öncesi için oyun anahtarı inzoi ekibi tarafından bana ulaştırıldı ve deneyimleme şansına da sahip oldum. Kendilerine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Peki inzoi gerçekten de benim için çok büyük şeyler başaracak bir potansiyele mi sahip? Bunları konuşmaya ve oyunu incelemeye hazırsanız başlayalım. inzoi'nin açılış sahnesi ışıl ışıl ve canlı bir şekilde başlıyor ve bir genç kızın oyunun simgesi olan kediyi asansörde eline alıp patisini parmak izi olarak tarattığını ve yaratacağımız karakterler olan Zoe'lerin ana yönetim merkezini görüyoruz. Ve menü ekranından sonra oyuna başlıyoruz. Oyunun karakter yaratma ve diğer tüm oynanış mekaniklerini size anlatmadan önce genel görünüşüyle ve sağladığı atmosferle beni tümüyle içine çekmeye başardığını söyleyebilirim. Oyun kendisinin hayat dolu olduğunu ve farklı ve sevimli bir tarzı olduğunu da ortaya koyuyor. Özellikle karakter yaratma ekranında atmosferi değiştirebilmek ve yarattığımız Zoe harici diğer ortam değiştirme seçeneklerini kullanmak da bunun bir örneği. Bir de oyunun erken erişimde çıkış yaptığını hesaba katarsak geliştirici ekibin ana odağının oyuncuya sadece yaşam simülasyonuna odaklanmak dışında direkt olarak oyunumuzun arayüzünde kişiselleştirebilmemize daha fazla olanak tanıyacakları da belli oluyor. O yüzden inzoi bana samimi hissettirdi ve genel yapının da çok iyi bir şekilde oturtulduğunu söyleyebilirim.
Sponsor zamanı. Woohoo.
Bu videoma sponsor oldukları için Biosonic'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kendilerinin geliştirmiş olduğu free to play olan çok sevimli bir M M O R P G oyunları var. Forgotten Runiverse çeşitli ve renkli açık dünya platformlarına sahip. Bu platformlarda özgürce takılabileceğimiz RuneScape ve Sines çağında J R P G'lerinden esinlenen P V E ve P V P co-op aksiyon M M O R P G oyunu. Oyunda amacımız açık dünyada gezinirken binlerce hazine sandığı keşfetmek, gizemlerin yolunu tutarak görevleri tamamlamak ve karşımıza çıkan birçok canavarı avlayıp loot yapmak. Oyunun bu temel M M O R P G mantığı haricinde her bir açık dünya platformunun alanını istediğimiz gibi güçlendirip farklı build kombinasyonları da elde edebiliyoruz. Bunun yanı sıra oyunda daha da ilerledikçe kendi silahlarımızı oluşturabiliyor ve bunları diğer oyunculara da satabiliyoruz. Ve P V P veya P V E modlarında loncamızı bile kurabiliyoruz. Tabii daha çok para kazanmak ve güçlendirme yapma niyetindeyseniz ve silah üretmeyi sevmiyorsanız başka satıcılardan da silah, zırh ve eşya temin edebilir veya satabilirsiniz. Her geçen güncellemede daha da gelişen Forgotten Runiverse hakkında daha fazla bilgi edinmek için açıklama kısmına bırakacağım linkten oyunu Oyunun web sitesine erişebilir veya Epic Games'e de gelişinin yakında olması üzerine istek listene ekleyebilirsin. Gelelim oynanışa. Karakter yaratma ekranıyla başlayacak olursam oyun beklediğimden az karakter, saç ve kıyafet modelleriyle bile çok fazla çeşitlilik sunuyor. Henüz hala daha yüzde yüz en ince ayrıntısına kadar tamamen istediğimiz bir karakteri oyunun temelde sunduğu şeylerle oluşturmak pek mümkün olmasa da inZOI'nin burada odaklandığı nokta elde olan en basit şablonlarla bile farklı şeyler oluşturabileceğinizi göstermek ve grafiksel özelliklerden ayrı olarak gerçekçilik sunmak. Sims dörtte biliyorsunuz ki karakterlerin görünüşleri daha çok çizgi filmvari bir hava verecek şekildeydi ve ayrıntıya girebilsek de karakterler oyunun temasının dışına çok çıkamıyordu. Ama inZOI'de de belirli bir tema olsa bile karakterimizi en ince ayrıntısına kadar şekillendirebiliyoruz. Ve karakterimiz sanki gerçek dünyadan oyuna aktarılmış gibi hissettiriyor. Grafiklerin de bu konuda çok büyük bir etkisi var tabii ki ama oynanışın yarattığı ayrıntılı mekanikler bunun temelini oluşturuyor da diyebilirim. En basit örneği Zoe'mizi oluştururken arka planı ve ışıklandırmayı değiştirip Zoe'mizin farklı ortamlarda nasıl görüneceğini ayarlayabilmek. Atıyorum parti kıyafeti oluşturacaksınız, daha ışıklandırmalı, o atmosferi sağlayan bir ortam seçip Zoe'nizin o ışıkta saçının, makyajının nasıl görüneceğini seçebiliyorsunuz. Bu durum karakter yaratma ekranında en beğendiğim ve en güzel düşünülmüş dediğim özelliklerden bir tanesi oldu. inZOI'de karakterimizi yaratırken kıyafetlerin rengini de ayarlamamızı sağlayan bir renk paleti sistemi var. Ama bu renk paleti sistemi sandığınız gibi sıradan değil. Hazır renk şablonları olsa da rengin tonunu en ufak şekilde ayar yaparak değiştirebilme imkanımız var. Ve bu renk çeşitliliğini de neredeyse her şeyde kullanabiliyoruz. Sadece kıyafetler değil, aynı zamanda gözlük, küpe, yüzük, kolye, şapka, saç, makyaj, göz rengi vesaire aklınıza gelebilecek neredeyse her şeyde bu renk paletini kullanabiliyoruz. Renk değiştirme haricinde de hazır renk şablonlarının yanı sıra malzemenin dokusunu değiştirebilme özelliği de var. Bu ev eşyalarında çok daha ayrıntılı bulunan bir özellik ama burada da daha parlak kıyafet dokusundan daha mat dokuya ya da daha düz görünüme sahip bir kot deseninden daha eskimiş duran kot desenine kadar ayarlama yapabiliyoruz. Hazır renk ve desenler haricinde de kendi hazırladığımız bir fotoğrafı da oyuna aktarabiliyor ve bu desenleri kıyafetlerimizde ve aksesuarlarımızda da kullanabiliyoruz. Hatta yetmiyor, fotoğraf yüklemeye üşenirsek yapay zekası sayesinde İngilizce bir prompt yazarak istediğimiz deseni de oluşturabiliyoruz. Ancak bende bu yapay zeka sistemi ne kadar denersem deneyeyim çalışmadı ve sistemimin yetersiz olduğu uyarısını verdi. Öncelikle bende on altı gigabayt RAM ve R X altı bin altı yüz X T ekran kartı var. Ama çıkan uyarıya göre bu yapay zeka sistemi R X altı bin serisinden düşük kartlar ve sekiz gigabayt RAM'den az RAM'e sahip sistemlerde çalışmıyormuş. Yani burada benim sistemimle olan bir çelişki var yani. Muhtemelen bu da oyunda yaşadığım teknik sorunlardan bir tanesi ve en kısa zamanda düzeltilmesini umuyorum. Ya da inZOI'yi oynadıysanız ve bu durumla karşılaşıp çözümünü bulduysanız lütfen bana yorumlarda yazmakta çekinmeyin. Kıyafet şablonlarını ve kombinasyonlarını biraz az buldum. Evet, burada daha fazla çeşitlilik beklerdim ancak bu oyuna tıpkı Sims gibi D L C'ler gelip gelmeyeceğini henüz net bilmiyoruz. Ya gelirse o şekilde çeşitlendirilir ya da oyun erken erişimde olduğu için ileride çok çok daha fazla ana oyuna eklenir. Ya da toplulukta oluşturulan özel şablonları kullanarak ya da kendimiz oluşturarak kıyafetler ve aksesuarlar da üretebiliriz. Bakalım, göreceğiz. Kıyafet şablonları biraz az olsa da normal tişörtümüzün ya da kazağımızın üzerine istediğimiz ceketi giyebilmeyi sevdim. Oyunda kat kat giyinebilme özelliği de var yani. Karakterimizin görünüşünü ayarladıktan sonra elbette ki kişilik özelliklerine gelmemiz gerekiyor.
Bunu görünüşten önce de ayarlayabilirsiniz tabii ki. Bu tamamen size kalmış. Kişilik özellikleri on sekiz adet olmak üzere ikili şekilde birbirleriyle bağlantılı olacak şekilde dokuz farklı gruptan oluşuyor. Ve bunlardan herhangi birini seçmek doğal olarak oyundaki hareketlerimiz ve Zoe'nin ona verdiğimiz görevler haricinde kendi doğal isteklerini de etkiliyor. Ben ilk başta eşsiz ve yaratıcı grubunda yer alan bireyci kişilik özelliğini seçtim. Bu kişilik tipini oyunda oynamam daha kolay olur diye düşünmüştüm. Ve bana benzeyen özellikleri de barındırıyordu. Genelde Sims'te de dışarı aktivitelerinden çok ev ve kapalı mekan aktivitelerini seven biriydim. Bu kişilik tipi belki size sıkıcı gelebilir ama ben içe dönük karakterleri seviyorum işte. Oyunda lider ruhlu biri olma dair birçok dışa dönük kişilik tipleri de var, o konuda içiniz rahat olsun. Ve sonra karakteri tam oluştura tıklayacakken vazgeçtim ve bilgi ve mantıkçı grubunda yer alan kaşif kişilik tipini seçtim. Bu da benim özelliklerimi barındıran bir kişilik tipiydi ve daha eğlenceli olacağını, biraz daha hoşuma gideceğini düşündüm. Öyle de oldu. Kişilik tipimize karar verdikten sonra arzu ettiğimiz hayat stilini seçmemiz gerekiyor. Burada da çeşitli stiller var. Yaratıcılık hayatı, bilgelik hayatı, sade ve sakin bir hayat, aşk dolu bir hayat vesaire vesaire. Ve bu hayat stillerini seçerken de seçtiğiniz kişilik tipine göre seçmeniz oynayacağınız hayat için çok daha tutarlı oluyor. Ama istersek bu hazır stillerden seçmek de zorunda değiliz. Ben self-creation olanı, yani kendi yolumu çizeceğim, rastgele, doğaçlama bir hayat oynayacağım bir stili seçtim. Karakter yaratma ekranı özetle benim için on numara beş yıldızdı. Genelde Sims'te de karakter yaratma ekranlarında bayağı zaman kaybeden biri olarak Inzoi'de de çok çok daha fazla zaman kaybettiğimi söyleyebilirim. Özellikle ve özellikle de yüz oluşturma kısmında. Karakterin gözüyle burnuyla oynamak bile çok eğlendirdi beni. Estetik cerrahisi gibi hissettim vallahi, yalan yok. Oyundaki yaşamın nasıl işlediğine gelmeden önce size ev dizayn etmekten ve kendi evinizi bile en ince ayrıntısına kadar nasıl tasarlayabileceğinizi anlatmak istiyorum. Oyunda öncelikle henüz demo aşamasında olan mimarlık stüdyosu Blueprint Studio'da normal oyun yaşamından bağımsız olarak baştan bir ev dizayn edebiliyor. Ya da hazırda olan evlerde ya da birkaç katlı kütüphane, parti alanları vesaire gibi yerler üzerinde çalışabiliyoruz. Bu olayı da playtest'ten sonra denedim ve yine şahane bir iş çıktığını söyleyebilirim. Mobilyalar erken erişimdeki bir oyuna göre çok çeşitli ve düzenlemesi de çok eğlenceli. Sırf bazen oyunda bir Zoe hayatı oynamak yerine ev tasarlamaya girebilirim yani o kadar zevkli olmuş. Karakter yaratma ekranındaki kıyafetlerin, aksesuarların vesaire neredeyse her şeyin rengini değiştirebileceğimizden ve kendi şablonumuza ekleme özelliğinin de olduğundan bahsetmiştim. Aynı şey ev eşyaları ve dizaynı için de geçerli. Ben size örnek olarak göstermek için siyah beyaz çizgiler olan bir resimle ve Assassin's Creed logoları ve Ezio'nun bazı resimleriyle bir şablon oluşturdum. Bu şablonların da ev eşyalarında nasıl görüneceğinin boyutunu, parlaklığını ve gölgelendirmesini de en ince ayrıntısına kadar ayarlayabiliyorsunuz. Oluşturduğum Zoe olan Celia'nın evini de dizayn ederken ve tablolarda ve eşyalarda farklı meme fotoğrafları ve daha nicesini denemek amaçlı kullandım. Ve evin modernliğine nazaran absürt dursa da hoşuma gitti ve tasarlarken çok eğlendim. Ve biliyorsunuz ki çoğumuzun, tabi bunu yapmayan da vardır, yapmamak çok daha güzel bir şey bence ama Sims'i Control Shift C kombinasyonuyla hile konsolunu açıp Motherlode hilesiyle oynadığını biliyorum. Inzoi'de de tabii ki de doğal olarak hile yapmanın bir yolunu bulmak istedim. Inzoi'de ise merak edenler için bu olay yardım sekmesini açıp para hilesini kullan tuşuna bastığınızda size oyun yüz bin oyun parası vermiş oluyor. Bu kadar basit.
Herhangi bir hile kodu vesaire girmenize gerek yok. Ve tabi insanoğlu da genelde elde ettikçe daha çok istediği için ben de bu hilenin bir sınırı var mı denedim tabi. Ee, yokmuş. Neyse. Onun dışında genel ev dizayn etme hem dış açıdan hem de iç mimari olarak şahane. Bir erken erişim oyununda beklenenden size kat kat fazlasını verecek. Buna kesinlikle emin olabilirsiniz. Karakterimizi yarattık, evimizi dizayn ettik. Gelelim hayat simülasyonunun nasıl işlediğine. Öncelikle oyun bize üç şehirden birini seçtiriyor. Ben Bliss Bay'i seçtim. Tarz olarak ve ambiyans olarak en çok hoşuma giden o oldu. Sonra klasik olarak şehrin haritası önümüze geliyor ve yaşayacağımız evi seçiyoruz. Hile yapmadıysanız eğer ki en başta ben de yapmadım, bize verilen para miktarı karşılayacak şekilde bir ev sahibi oluyoruz ve oyuna başlıyoruz. Evimizdeki eşyalarla etkileşime girdikten sonra ve ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra sokaktan geçen insanlarla arkadaşlık kurabiliyoruz. Ben ilk olarak bir kız arkadaş edinmeye çalıştım ama beni pek sevmemiş olsa ki çok da konuşma taraftarı olmadı. Sonra aşk sisteminin nasıl işlediğini merak ettiğim için bir erkek N P C ile iletişime girip konuşma seçeneklerine göz attım. Oyunda açıkçası ilginç konuşma seçenekleri var ve bayağı çeşitli. Normal ve sevgi dolu da yaklaşabiliyorsunuz. Resmi olarak da, kaba olarak da ya da flörtöz olarak vesaire vesaire. Konuşma seçenekleri benim için yeterliydi. Daha fazla ekleneceğine ve düzeltileceğine de eminim. Oyunda bir akıllı telefona sahibiz ve akıllı telefonda da belirli uygulamalar var. Günlüğümüz, daha önceden iletişim kurduğumuz kişiler, yemek siparişi verebileceğimiz ya da ürün satabileceğimiz pocket market, N P C'lerle iletişim kurabileceğimiz mesajlar, şehrin haritası gibi. Burada benim en ilgimi çeken nokta mesajlaşma kısmı oldu. Daha önceden iletişim kurduğumuz Zoe'ler bize mesaj gönderebiliyor ve biz de onlara her mesaj gönderdiklerinden bir sefer olmak üzere pozitif, normal ya da negatif cevap verebiliyoruz. Manuel mesaj yazma özelliği de gelecekmiş sanırım ancak henüz geliştirme aşamasındaymış. Bu özelliğin gelmesi gerçekten oyuna ayrı bir keyif katardı. Zaten biliyorsunuz ki bazı oyunlara N P C'lerle manuel konuşabileceğimiz yapay zeka modları da geliştirmeye başlandı. Bunun bir tek kişilik oyunda olması oyun sektörü için çok büyük bir adım olacaktır, buna eminim. Tabii bu mesajlaşma sistemi sadece Zoe'lerle bitmiyor. Gerçek hayatta da biliyorsunuz ki birçok market uygulaması ya da markalar bize kampanya mesajları gönderir. Ve biz de genelde bu mesajları çok fazla takmayız. Bu durum inZOI'de de var. Pocket Market uygulaması bize arada bir bu tarz mesajlar gönderiyor ve bu durum oyunu daha da doğal yapıyor. Ben ilk aldığım mesaja olumsuz yanıt verdim ve bu mesajın dolandırıcılık olduğunu söyledim. Ve uygulama da bana cevap verdi. Güzel düşünülen tatlı bir olay. Mesajlaşma sistemi haricinde telefonumuzu kullanarak oyunda araba satın alabiliyor ve bu arabayı açık dünyada kullanabiliyor, trafiğe çıkabiliyor ve araba park halindeyken bile istediğimiz koltuğa oturabiliyoruz. Arabayı kullanırken de penceresini açabiliyor da trafikte bir sorun yaşandığında diğer Zoe'lerle kavga bile edebiliyoruz. Özellikle bu olayın ana oyunda olması ve hatta erken erişimdeki bir oyunda bu kadar detaylı olması beni bayağı şaşırttı. inZOI'nin birçok özelliğini görmüştüm ama araba kullanmanın bu kadar gerçekçi olacağını hiç düşünmemiştim. Ama eğer benim gibi oyunda hemen hile yapıp araba sahibi olamazsanız ya da paranız yetmezse gideceğiniz lokasyonlara şehirdeki otobüsleri kullanıp da gidebilirsiniz. Tek sıkıntım ben arabamı edindikten sonra bir iki kullanım dışında bazı yerlere arabayla gitmeyi işaretlememe rağmen Zoe'm otobüs kullanmaya devam etti ve bunu henüz düzeltemedim. Belki yine bug yaşamış olabilirim, önemsiz bir şeydir ama tecrübemi size aktarmak istedim.
Açık dünyada da gezintiden bahsetmişken oyunda iki temel kamera açısı var diyebiliriz. Bildiğimiz klasik izometrik kamera açısı haricinde bir de sırt kamerası var. Yani oyunu third person gibi de oynayabiliyoruz. Ve bu şekilde açık dünyada gezinmesi de çok zevkliydi. Ayrıca açık dünyamızı telefonumuzdan şehir haritasını seçtikten sonra düzenleme seçeneklerine geldiğimizde şehrimizin nasıl görüneceğini de düzenleyebiliyoruz. Ağaçların türünü ve rengini, bitkileri, etraftaki şehir ve gökyüzü dekorasyonlarını, hatta oyundaki billboardları bile değiştirebiliyoruz. Billboardlara bilgisayarımıza indirdiğimiz P N G resimleri koyabiliyor ve şehirde gezerken bunlara rastlayabiliyoruz. İstersek billboardlara YouTube'dan ve video linki yapıştırıp o videoyu oyun içerisinde baştan sona kadar oynatabiliyor ve şehir içinde de izleyebiliyoruz. Dünyayı kişiselleştirmek bana bu konuda bir ilk ve çok keyifli geldi ama bazen yükleme sorunları yaşadığımda oldu. Gerçi oyunun elle tutulur bir sistem istediğini de size hatırlatmak istiyorum. Gelelim açık dünyadaki mekanlara. Açık dünyada etkinlik oluşturarak gidilebilir mekanları seçip ayarlıyoruz ve günlük ajandamıza ekliyoruz. Sonra zaman gelince o mekana gidip Zoe'mizi yönetmeye başlıyoruz. Burada şunu söyleyebilirim ki oyunda henüz olabildiğince iç mekanlara değil de dış mekanlara ve çevreye odaklanılmış. Bir kafe, sanat galerisi veya benzeri dışında çok da fazla iç mekanlar bize gösterilmiyor oyunda. Ve bu yerlerde de iç mekan etkileşimlerini az buldum. Örneğin kafeye geldiğimde nasıl kahve siparişi vereceğimi anlamaya çalıştım ve sadece kendim self servis olarak çöreklerden alabildim. Onun dışında masaya oturmama rağmen bana garson falan gelmedi. Sanırım bu etkileşimler de henüz geliştirilme aşamasında. Ve de Zoe'min yaşı üniversite çağına uygun olduğu için işe başlamak yerine üniversiteye kaydettirdim ve okul forması giyerek üniversite binasına girdim. Ancak okul binasında henüz iç mekan olarak tasarlanmamış ve içeride olan biteni sizin hayal etmeniz gerekiyor. Bu duruma üzüldüm ve geliştirilmesini de umuyorum. Özellikle okulun kapısından ilkokul, ortaokul çağındaki Zoe'lerin çıkması ve tamamen okul ayrımı olmaması da bir eksi sayılabilir. Şehrin büyüklüğü bu tarz bina ayrımları için çok daha fazla genişletilebilir ve farklı sınıf grupları için okul ayrımları ve şehirde daha çok karakol bulunabilir. Normal yaşama dönecek olursam bir diğer çok tatmin olmadığım özellik de yetenek geliştirmek. Örneğin Zoe'niz kitap okumayı ve resim çizmeyi çok seven bir Zoe ya da bilgisayarda oyun oynamayı veya video çekmeyi, yemek yapmayı. O aktiviteyi yaptığınız zaman Zoe'niz çok kolay seviye atlıyor ve bu da o eylemleri yapmayı ben de biraz sıkıcı hale getirdi. Bir tık daha zorlayıcı olabilirdi belki. Onun haricinde dürüst olacak olursam bana yaşam simülasyonundaki oynanış şu an için çok da çeşitli gelmedi. Özellikle de birçok Zoe'nin meşgul olmamalarına rağmen bizimle ilgilenmemelerini ya da normal seçilen bir diyalog seçeneğinde bile arkadaş ilişkisi geliştirecekken iş partneri olmak ya da aşk kısmını ilerletmekte zorlanmakta kafamı karıştırdı. Diyalog seçeneklerinin Zoe'lerle olan bağlantılarının ve Zoe'lerin yapay zekalarının yeniden düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu oynanış ve yaşama ek olarak Zoe'mizin kişilik özelliklerine göre günlük işlerden yanı sıra yapmak istediği spontane aktiviteleri de eğer tamamlarsak donat puanları kazanıyor ve Zoe'mizin ana profilinden Meow Store'a girip günlük hayatta kendimiz için bufflar satın alabiliyoruz. Örneğin tuvaletin daha uzun süre sonra gelmesi gibi ya da acıkmayı geciktirme gibi gibi. Bu da kullanışlı, tatlı ve gözüme çarpan farklı bir mekanik.
Özetle inZOI'yi dış çevreyi yönetme, düzenleme, karakter yaratma ve dizayn konusunda çok başarılı bulsam da yaşam tarafında da bayağı bir geliştirilmesi gerekiyor ve üzerine konulacak çok şey olduğu da kesin. InZoi'de yalan yok. En sevdiğim şey grafikler oldu. Oyunu medium ayarlarda oynamama rağmen mükemmel grafikleri var ve gerçekçilik budur dedirten cinsten. Karakterlerin yüzlerinin aşırı ayrıntılı olması ve sanki gerçek hayatta gibi fotoğraftan fırlamış gibi görünmesi, dış dünyadaki gölgelendirmeler ve ışıklandırmalar, tekstürler, her şey bu oyunda grafiksel açıdan çok iyi şekilde oturtulmuş ve yaşayan bir dünya yaratmaya çalıştıkları da belli oluyor. Ancak bu da tabii henüz yeni bir oyun olduğu için beraberinde kasmalara, donmalara ve çok fazla yükleme ekranlarına, optimizasyon sorunlarına sebebiyet verebiliyor. Ki bende de öyle sebebiyet verdi. Ve geçenlerde bir haber gördüm. Oyunda Denuvo varmış ancak bu iyice oyunda bug'lara ve kasmalara yol açtığı için kaldırılmış. Ve oyun performansı da iyileştirilmeye amaçlanmış. Bu haberi gördükten sonra da ben de bu konuda pek bir şey değişmedi açıkçası. Ve devamlı oynayacağım bir oyunda olmayacağı için de sırf bu oyun için sistem yenilemeyi ya da yükseltmeyi pek de düşünmüyorum. Tekrar hatırlatma yapayım. Oyun depolama tarafında günümüz oyunlarına nazaran az yer kaplasa da en az on iki gigabayt RAM ve R T X iki bin altmış ya da R X beş bin altı yüz X T gerektiriyor. Ki ben bu minimumu geçtim, önerilen sistem özelliklerini karşılıyor olsam bile yapay zekanın çalışmaması ve açık dünyada gezinirken oyunun sürekli drop yemesi ve kasması gibi sorunlar da yaşadım. Bolca bu oyunda zaman zaman optimizasyon düzeltme yamaları da geleceğine eminim. Oyunun sesleri ve müzikleri gayet iyi. Ne olsun işte. Arka plan müzikleri gayet dinlendirici ve akılda kalıcı melodilere sahip. Ben en çok Meow Store'u açtığımızda çalan şarkıyı çok beğendim. Sürekli söyleyip duruyorum. Onun haricinde oyunu playtest zamanında oynarken yaşam hızı birdeyken karakterlerin sesleri çok ince çıkıyordu. Ve bu durumda benim sinirimi bozmuştu. Ancak şu an o durum düzeldi. Normal hızdayken karakterlerin sesleri normal notada duyulurken bahsettiğim durum sadece hızlandırma yaptığınız esnada yaşanıyor. Bu durumun da düzelmesine sevindim. Ve benim inzoi incelemem bu kadardı. Oyunun çok yüksek bir potansiyeli var ve henüz tam olmamış bir oyun. Ancak zaman geçtikçe çok çok daha fazla geliştireceğine de eminim. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ve bu geliştirilme ve tamamlanma sürecinin de çok gecikeceğini sanmıyorum. Oyunu şu an oynamaya eliniz gitmeyecekse ve erken erişimde olan oyunlara karşı çekiniyor olsanız bile yirmi beş dolar yani güncel kurla dokuz yüz elli lira civarı bu oyuna kesinlikle değer. Hatta az bile. Mutlaka inZOI'yi kütüphanenize atmanızı tavsiye ediyorum. Bazı oyunların D L C'lerine bile bundan daha fazla para verebiliyorsunuz çünkü. Neyse. Peki sen inZOI'yi oynadın mı? Oynamadıysan neden oynamadın? Ya da inzoi hakkında görüşlerin nedir? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım.